Bugün işte peşinde koştuğumuz Avrupa, dün cihan şumul bir devlet olan Osmanlı İmparatorluğu'nun peşinde koşuyordu. Şimdi örneklerle anlatacağım. Osmanlı Devleti, ecdadımız dünyaya iki şey öğretti. Birincisi i'la-i kelimetullah, ikincisi nizamı alem. Yıl bin beş yüz yirmi sekiz. Fransız kralı François, İspanya kralı İmparator Şarken karşısında yenik düşüyor. on sekizinci yüzyılda bugün Avrupa'nın başını çeken mesela Almanya, Mülheim şehri. Orada Ren Nehri var. Nehrin bir kıyısında Alman vatandaşlar, diğer tarafında ise Fransızlar. Şu an Ukrayna'da bir savaş var. Tabi Batı savaş kendi çocuklarını vurduğu zaman anladılar savaşın ne demek olduğunu. Yıllardır Suriye'mizde, Irak'ta, Kudüs'te, Filistin'de, Arakan'da, Myanmar'da çocuklar öldürülürken, kadınlar zulmedilirken dünyanın umrunda değildi. Şimdi açıklama yapıyorlar. Mavi gözlü, sarı saçlı bu çocuklar, bu insanlar. Onları kurtarmalıyız diye bütün Avrupa şu an Ukrayna'nın derdinde. Hepsi yardım ediyor. Hepsi dünyayı ayağa kaldırıyor. Hepsi yaptırım üstüne yaptırım uyguluyor. Tabii Rusya'yı tutmamız da mümkün değil. Moskov gavuru diye bir tabir var bizim Anadolu'muzda. Ama işte burada Batı'nın iki yüzlülüğünü, Avrupa'nın ne demek olduğunu, insana nasıl baktıklarını bir kez daha görmüş olduk. Suriye'de insanlar katlediliyordu. Kudüs'te hala İsrail tarafından Müslümanlara zulüm uygulanıyor. Dünya adaletsiz dünya. Zalimin mazlumu dövdüğü, güçlünün güçsüzü ezdiği bir dünyada yaşıyoruz. Bugün bizim gözümüzün önünde mesela işte gündem Ukrayna. Gözümüzün önünde bir mazlumu dövüyorlar. Güçlü bir ülke, güçlü bir devlet, güçlü bir adam güçsüz bir kişiye saldırıyor ve dövüyor, zulmediyor. Bizim tabii sesimizi çıkarmaya veya müdahale etmeye gücümüz maalesef yok. Ama gel gelelim ecdadımız Osmanlı devrinde, Osmanlı Devleti'nin olduğu cihanda adaletsizlik söz konusu değildi. Zulüm olduğu zaman Osmanlı Devleti orada biterdi. Mazlumun yanında, zalimin karşısında olurdu. Zalime aman vermez, mazluma eman verirdi. Bugün işte peşinde koştuğumuz Avrupa, dün cihan şumul bir devlet olan Osmanlı İmparatorluğu'nun peşinde koşuyordu. Şimdi örneklerle anlatacağım. Yıl bin beş yüz yirmi sekiz Fransız Kralı François, İspanya Kralı İmparator Şarken karşısında yenik düşüyor. Bir kere yenik düşüyor, esir düşüyor, bir daha kurtuluyor ve sonunda Şarken ne zamanki François'ı boğacak, mahvedecek, perişan edecek, hemen Osmanlı Sultanı Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretlerinden imdad istiyor ve Osmanlı Padişahı'nın yardımıyla Fransız kralı kurtuluyor. Bugünkü Macron denilen zatın ülkesi. Yıl bin beş yüz yirmi dokuz, yine Kanuni Sultan Süleyman Budin'den yardım istekleri yükselince ordusunu ta Anadolu'dan Viyana'nın kapılarına kadar götürüyor. on sekizinci yüzyılda bugün Avrupa'nın başını çeken mesela Almanya. Almanya'nın Mülheim, orada Ren Nehri var. Nehrin bir kıyısında Alman vatandaşlar, diğer tarafında ise Fransızlar. Almanlar ekin ekiyorlar, tarlalarını ekiyorlar. Fransızlar her sene mahsul zamanı gelip saldırıyor ve onların mahsullerine el koyuyorlar. Bir değil, iki değil, en sonunda Almanlar kendi devletlerinden değil, cihana adil nizamı getirmiş. Nizamı alemi tesis etmiş Osmanlı Devleti'nden yardım istiyorlar. Ve şöyle bir mektup yazıyorlar. Fransızlar her sene bize zulmediyor, mahsulümüzü elimizden alıyorlar. Siz ki dünyaya adalet dağıtan bir imparatorluğun sultanı, İslamiyet'in de halifesisiniz. Bizi şu zulümden kurtarın, asker gönderin, ürünlerimizi bu sene olsun toplama imkanı bulalım diye yalvarıyorlar. Osmanlı Devleti'nden cevap gidiyor. Mektup. Fransızlar korkak ademlerdir. Onlara Yeniçeri göndermemize gerek yoktur. Yeniçerimizin kıyafetini gönderelim, kafidir diye yazıyor notun üzerinde ve çuvallar. Çuvalları bir açıyorlar. Hakikaten Yeniçerinin sadece kıyafeti gelmiş. Bunları oradaki insanlara giydirin ve mahsul zamanı sınırda o nehrin kıyısında dolaştırın diyorlar. Ve hakikaten öyle yapıyorlar ve o sene Fransızlar bir de bakıyorlar ki demek ki Osmanlı bunların bekçiliğini yapıyor, bunları koruyor, biz buraya giremeyiz. Çekip gidiyorlar. Bunlar tarihi vesikalar, tarihi gerçekler. Hatta bugün gittiğiniz zaman o Mülheim şehrine Karlsruhe Müzesi var. Orada o Yeniçeri kıyafetlerinin sergilendiğini göreceksiniz. Mülheim şehrinde halen Osmanlı bayrağının dalgalandığını göreceksiniz. Ve orada her yıl bu olayı anmak üzere karnavallar düzenlendiğini göreceksiniz. Avrupa bunları maalesef çabuk unuttu veya unutmak istiyor. Yıl bin yedi yüz kırk iki, İsveç ve Rusya savaşıyor. Bugün Ukrayna'ya saldıran Rusya ve İsveç dönemin lideri Osmanlı Devleti'nden imdad istiyor, yardım istiyor Ve Osmanlı İsveç'e Rusların karşısında yardım ediyor, asker gönderiyor. Sultan birinci Mahmut. Yıl bin sekiz yüz yetmiş altı, yine İsveç yardım istiyor. Bu sefer insani yardım, kıtlık karşısında Osmanlı Devleti onlara buğday yolluyor. on dokuzuncu yüzyılda İngiltere'de kıtlık yaşanıyor. Yine dönemin padişahı üçüncü Selim tarafından buradan İngiltere'ye buğday desteği gönderiliyor. Yıl bin sekiz yüz kırk yedi, İrlanda'da müthiş bir kıtlık yaşanıyor. O zamana kadar hiç görülmemiş bir kıtlık yaşanıyor ve yardım istedikleri ülke Osmanlı Devleti. Sultan Abdülmecit Han Hazretleri buradan tam on bin sterlin yardım kararı alıyor. Tabii bu karar İrlanda'nın bağlı olduğu Büyük Britanya İmparatorluğu'nun, yani İngiltere Kraliçesi'nin zoruna gidiyor ve bu yardımı engelliyor. Onda birine düşürmeniz gerekiyor diyor ve sadece bin sterlin yardım gönderilebiliyor. Tabii padişah bunun az olduğunu biliyor ve buradan insani yardım, gıda vesaire yardımlar göndermek istiyor İstanbul'dan İrlanda'ya. Ancak kraliçe bunları da şehre sokmayacaksınız diyor. Yine de mazluma el uzatma ilkesini Osmanlı işletiyor ve arka kapıdan başka yollardan oraya yardımını ulaştırıyor. İrlandalıların yazmış oldukları mektuplar var. Bizlerin ne kadar minnettar olduklarını yazdıkları mektuplar var. Halen İrlandalılar bu olayı hatırlar ve bize karşı muhabbetleri var. Yıl bin sekiz yüz doksan bir. Bu sefer Almanya'da Saale Nehri taşıyor ve dönemin padişahı Sultan ikinci Abdülhamit Han Hazretleri oraya, Almanya'ya insani yardım yolluyor. Birinci Dünya Savaşı'nda biz de varız, savaşıyoruz, zor durumdayız, bütün cephelerde savaşıyoruz. Hollanda'da o dönemde sel felaketi oluyor. Yine de Hollanda'ya buradan yardım gönderiyoruz. Zavallı Hollanda o dönem bize muhtaçtı. Yıl bin sekiz yüz elli beş. Bakın, bugünün dünyanın jandarması olduğunu zanneden Amerika Birleşik Devletleri, Amerika. İlk defa askeri yardımını Osmanlı Devleti'nden alıyor. O dönemde Sultan Abdülmecit Han Hazretleri buradan Amerika'ya deve yolluyor. Tarihinde ilk askeri yardım olarak Amerika'nın bu geçiyor. Bunlar bir takım örnekler. Osmanlı Devleti, ecdadımız dünyaya iki şey öğretti. Birincisi i'la-i kelimetullah, İkincisi nizam-ı alem. İ'la-i kelimetullah, Allah'ın dinini, Allah'ın kelimesini, İslam'ı en yüce kılma gayesi, ülküsü, hedefi kızıl elmasıdır. Osmanlı askeri dünyaya bununla yürümüştür. Nizam-ı alem ise bütün dünyaya Zalimin zalime bile zulmetmesini engelleyecek şekilde, kafirin kafire bile zulmetmesini engelleyecek şekilde bütün dünyaya, bütün cihana adalet götürmesidir. Osmanlı'nın ayağını bastığı yer adaletle yönetilir. Adalet gelirdi. Bugünkü Amerika'nın, bugünkü Rus'un demokrasi getirmek için geliyoruz dedikleri yerde kandan, gözyaşından, tecavüzden geçilmediğini görüyoruz ya. İşte bizim ecdadımız bunun tam tersini dünyaya öğretti. Ama biz, işte bugün Ukrayna'da ecdadımız olsaydı, bugün Ukrayna meselesinde Osmanlı Devleti olsaydı, acaba bu gündemimizi meşgul eden bu olaylar, elbette ki Suriye, elbette ki Filistin, elbette ki Çeçenistan, elbette ki Keşmir, Myanmar, Arakan, Afrika, bu gibi sorunlarımız zaten olmayacaktı. Zaten Müslümanların başında bir halife var olacaktı ve Müslümanlar aziz, izzetli bir şekilde hayatlarını sürdüreceklerdi. Ama işte böyle kafirin kafire saldırmasında, zalimin zalime zulmetmesinde dahi Osmanlı olsaydı ne olurdu siz? Bugün biz gücümüz yetmiyor, sesimiz çıkamıyor. Acaba niçin diye düşünmek lazım. El cevap, biz Allah'tan uzaklaştık. Kur'an'dan, dinden uzaklaştık. Olduğu odada Kur'an var diye, mushaf var diye ayağını uzatmayan ecdadımızdan, bir sefere giderken önünde Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yürüdüğünü gören ecdadımızdan, namaza duracağı zaman Kabe-i Muazzama'yı karşısına alan ecdadımızdan bu hale geldik ve Allah bizden bu gücü aldı maalesef. İnşallah dinimizi yaşadıkça, Rabbimize yönümüzü çevirdikçe, milletçe, devletçe bu yönde ilerledikçe inşallah yeniden dünyaya adaleti sağlayacak olan inşallah bizleriz. Rabbim bize o günleri görmeyi nasip eylesin. Bizleri, devletimizi, idarecilerimizi, askerimizi bu yönde muzaffer kılsın.